Selam. Ben Ali. Bu sene yeni bir oyun oynuyoruz. Bu oyun adını çıkıp size göstereceğim tabi ama ilk önce yüklenmesini bekliyoruz derken internete bağlanmamışım. Kapat çat pat. Ne kadar da ustayım ya. İnternete bağlanır mısın kardeşim? Heh, tamam bağlandı. Hiç kimse görmesin. Sonra çalarsınız. Yok çalmazsınız siz, ben seviyorum. Şimdi bunun yüklenmesini bekleyeceğiz. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Hayat nasıl geçiyor? Artık yani ona devam edeceğim ama ilk önce bu oyunu tanıtacağım, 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 tanıtacağım. Pardon, özür dilerim. Bir yüklenmedin ya. Bunu kapat dedi. Bilmem ne işte. Bir dakika sürdü video. Sonra arkadaşlar bir yüklensin. Evet. Son kırk kaldı. Ben de açmak istedim. Duraklattım be. Arkadaşlar buradan iki tane çizgi olan şey yapıyorsunuz. Ondan sonra zaten adam size gösteriyor ne yapacağınızı. Yine aynı yerden yapabiliyorsunuz. Ve yaşasın. Hadi girelim. Arkadaşlar diziniz arasına koyup böyle bakabilirsiniz. Start. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani oyun baş başlangıç menüsünde gördüğünüz gibi. Kıskarası. Ben erkeği seçeceğim arkadaşlar. Kızı ben erkeği seçiyorum. Değil mi erkek? Evet erkek yani. Çünkü ben kızı neden seçeyim ki, ben kız değilim. Ha, bu Brawl Stars gibi yani önceki videolarımızda çektik, çekmiştik ya Brawl Stars. Onun gibi mi?
Geri dönüşüm içinde olacak. Faturasını çıkarsana.
Oo çok eğlenceli. Ben göremiyorum ki adamı. Çat. Çat. Pat. Şuna. Pat. Pat. Beş aldım aldım aldım. Şurada.
Kime sıkıyorsun? Sen kime sıkıyorsun? Aa, kime sıkıyorsun? Sen kime sıkıyorsun ha? Burada göt faresi var. Biz kocaman bir aileyiz. Burada bak şurada varmış. Arkadaşlar oyunda büyük ihtimal göstermeyecek sanıyorum. Başka nerede? Oo, pusmuş duran yolun deliğinden. Ufen en güzel atışı. Oo. Bu nasıl? Doldur doldur doldur. Bence güzel oyun arkadaşlar. Yani daha geliştirebilirler ama bu da güzel yani. Bakayım da takımla. İşte yani beraber arkadaşlar oynayabiliriz. Maçı da yapıp videoyu bitirelim. Çünkü daha fazla oldu ama. Oynarız be. Ama bak şurada bir tane var. Şurada bir tane. Put. Headshot. Headshot. Allah. Seni aldım. Şurada var. Hemen geldim. Geldim kardeşim. Kimsin ulan? Kimsin ulan? Seni de aldım. Gel. Burada oğlum. O buralarda da var. Seni gidi seni gidi. Alçak. Alçak. Duruyorsan bizi kandırıyorsun. Oluyor mu? Olmuyor. Oluyor mu? Teşekkür ederim. Onun için oluyor. Al lan. Al. Aa, koordinatlar yükleniyor. Vuruluyor. Geldim kardeşim. Otuz canım kaldı. Hayır. Peki hadi hadi doluyor hadi. Güzel bu oyunu sevdim ben bunu. Ay ben düşmemem lazım ama şu an. Şurada bir tane adam var. Gel. Sen bana mı sıkıyordun? Ben seni orada gördüm mü? Seni bırakmam abi yalnız. Teşekkür.
Bak aha aha aha. Dur dur dur. Abi çıkar mısın? Bak aha burada da varmış. Çat. Şimdi headshot head ve son head. Ah be aldılar. Geldim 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 geldim. Geldim. Ay kıyamam ben.
Boş dükkanın karşı.
Sen yalnız mı kaldın? Sen mutsuz musun? Mutsuz musun? Mutsuz musun? Kim orası? Gel oğlum. Ki abi oradan mı sıkıyor? Haksızlığa bakar mısınız arkadaşlar ya? Oğlum öyle ben size bir gördüm onu gördüm ya. Baba değil mi? Aa almışlar. Victory. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar. Unutmayın. Hayat ayrıntılarda gizlidir. Sadece dikkatli bakmak gerekir. Tamam mı?